Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni muhteşem karelerini bir araya toplayarak sizler için yayınlamaya devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'den abisiyle birlikte yepyeni kareler getirdim. Sevilen oyuncumuzun bu kareleri çoktan çekildi. Sevilen oyuncumuzun birbirinden güzel karelerini paylaşmaya devam edeceğim. Eski fotoğrafların şimdi yayınlandığı yeni görüntüler geldi. Mert Ramazan Demir ve abisinden e, birlikte muhteşem kareleri sizler için sunuyorum. Sevilen oyuncumuzun yeni tatil paylaşımları ve Yalı Çapkını paylaşımları gelmeye devam ederken sizler için bu görüntüleri bir araya toplayarak yayınlamaya devam edeceğim. Yalı Çapkını'nın üçüncü sezon çekimleri başlamak üzere. Oyuncumuzun birbirinden yeni set paylaşımlarını ve yepyeni görüntülerini sizler için e, yayınlamaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımların devamı gelsin istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun.